Merhaba arkadaşlar, Matematiğin Özüne Çözüm Kümemize hoş geldiniz. Bugün sizler için bir kitap inceleyeceğiz. Tamamı video çözümlü olan Alpaslan Ceran hocamızın hazırladığı Üçgenler kitabımız. T Y T, A Y T, M S Ü ve U M O sınavlarına hazırlanan öğrenciler için bir e, fayda teşkil edebilir. Şurada baktığımızda bakın künye dediğimiz yani içeriğiyle ilgili burada mesela hocamızın neler yazmış? Öğrenmeyi kolaylaştırmak için üçgenler konusu mümkün olabildiğince alt başlıklara ayrılmış. Mesela açı kavramı üçgenlerde ele alınıyor. Peşinden mesela alt başlıklarda neler var? Üçgende açı, üçgende açı kısmında bakıyoruz. Çizim gerçek olursa diye bir başlık. Mesela burada yeni gördüğüm bir şey. Çizim gerçek olursa. Başka açı kenar ilişkileri. Açı kenar ilişkileri devam ederken çok güzel ilerliyor. Bu arada şöyle göstereyim. Yanda arkadaşlar mesela burada bir görüyorsunuz e, açıklamalı, güzel anlatımlı bir kısım var. Burada da soruları, bununla ilgili soruları görüyorsunuz. Yani bir yeni nesil tarzı bir soru oluşturulmuş ve bununla ilgili birkaç soru üst üste sorulmuş. E, görseller güzel. Baktığımız zaman Pisagor teoremini ele aldıktan sonra Pisagor teoremi, Öklit teoremi, özel açılı üçgenler. Buraya baktığımız zaman dik üçgen, trigonometri, üçgende eşlik, benzerlik. Yani şu an baktığımızda dokuz onuncu sınıf e, öğrencilerin bile kullanabileceği, bilmiyorum hocam katılır mı, bir kitap gibi duruyor. dokuz onuncu sınıfta mesela bir fen lisesi öğrencisi ya da nitelikli lise öğrencileri bu kitabı alıp fayda sağlayabilir. iki bin on sekiz ve sonrası yıllarda yapılmış olan M S Ü, T Y T ve A Y T soruları da kitabın sonunda var arkadaşlar. Bu da bir farkındalık olması açısından güzel. Biz bunu kullanacağız. Öğrencilerimizle kullandıkça daha da paylaşırız. Ee, kendisine hocamıza şöyle tasarım da çok güzel. Ee, teşekkür ediyoruz kitap için. Görüşmek üzere.